Bir polinom sorusu. İfadesi bir polinom olduğuna göre n kaç farklı değer alabilir diyor. Bir polinom olması için derecelerin doğal sayı, katsayıların reel sayı olması gerekiyor. Katsayılar burada zaten reel. Biz o zaman derecelere bakacağız. 7 eksi n'in doğal sayı olduğunu bildiğime göre sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlar, sonsuza kadar gider. 7 büyük eşit n'i karşıya atarsak n buluruz. Bakın şuradaki gibi. Diğer ifadeye bakıyoruz. N-2 var. Benzer şekilde n-2 de sıfırdan büyük eşit olacak. N büyük eşit 2 olacak. Yani n sayımız 2'den büyük eşit, 7'den de küçük eşit olacak. Nedir bu sayılar? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'dir. 2, 4, 6 tane farklı değerimiz var. Cevabımız C seçeneği.